Evet arkadaşlar, başka e, nesi varmış bu biyoteknolojinin? Olumsuz etkileri de varmış. Olumsuz etkileri neler olabilir? Bunları da bir inceleyelim. Yani çok büyük faydaları var. Çok çok faydaları var. Hayat kurtaran faydaları var. Ama bazı yan etkileri de var. Artmış alerjik reaksiyon riski. Yani alerjik bir durum var. Alerji duyuyor bir insan. Buna reaksiyon gösteriyor. Bir de bu artmış. Bu riski nedir? Biyoteknolojik yöntemleriyle üretilmiş besinler hakkında en önemli tartışma konularından biri de alerjik reaksiyon riskinin artışıdır. Örneğin Brezilya fındığından alınan bir gen soyaya aktarılmış. Yani biyoteknolojiyle soyada bir verim artışı yapmak istiyor bu bilim adamları. Brezilya fındığı alerjik özelliği bilinen bir besin türüdür. Yapılan çalışmalar aktarılan genin sentezlendiği proteinin Brezilya fındığındaki alerjik proteinlerden biri olduğunu ortaya çıkardı. Bunun üzerine alerjik özellikteki soyanın geliştirilmesine son verildi. Yani sonuçta bunu anlıyorsun ve bu hareketten vazgeçiyorsun. Bu analizler bu türdeki alerjik proteinlerin başka türlere aktarılabildiğini göstermesi açısından önemlidir. Ama tehlikeli bir durumu yok yani sonuçta. Antibiyotik direnç genleri ne bakalım? G D O'lu bitki üretiminde kullanılan genlerin doğaya yayılma ihtimali büyük bir tehlike olarak görülmektedir. G D O'lu bitki üretiminde kullanılan genlerin doğaya yayılma ihtimali büyük bir tehlike. E çünkü antibiyotik direnç genleri hastalık yapıcı mikroorganizmalara geçmesi durumunda bu bakterilerin neden olduğu enfeksiyonların kontrol altına alınması zorlaşmaktadır. O zaman ne yapalım? Bu konuda dikkatli olalım. Zaten e, antibiyotikleri de kontrolsüz bir şekilde kullanmamak gerekiyor. E, faydalı ama doktor tavsiyesi, zaten ilaçların tamamını doktor tavsiyesi doğrultusunda yapmak gerekiyor. E, evet, bu konuyu böylece ilerliyoruz. Pastörizasyonun öyküsü. Buradaki arkadaşlar okuma e, parçaları da çok önemli. Bunu da e, okuyalım. Çünkü pastörize süt hakkında bilgimizin olmasında fayda var. E, Bu Albert isimli e, bin beş yüz yetmiş beş yılında sütün hafif ısıtılıp soğutulması sonucunda sütün uzun süre taze kalabileceğini fark etti. Ama bunun nedenini bilmiyordu. Ta bin yedi yüz yetmiş beş senesinde. Yani kaç sene olmuş bakın, düşünün. iki yüz yılı geçmiş, değil mi? iki yüz yıldan fazla. elli yıl sonra ise Fransız kimyacı Pasteur, Pasteur'ü çok duyuyorsunuz değil mi? Louis Pasteur, bakteri olarak adlandırılan organizmalarla ilgili birçok keşifte bulundu. Pasteur, gıdaların bozulma sebebinin bakteriler olduğunu ve ısıtma işlemi sonucunda bakterilerin öldüğünü kanıtladı. Gıdaların bozulma sebebi bakteridir. Ee, bakterilerin de ısıtma işlemi sonucu öldüğünü kanıtladı. Süt otuz dakika altmış üç derecede veya on beş saniyede yetmiş üç derecede tutularak pastörize edilebiliyor. Bir daha söyleyelim. Sütü ne yapıyorsun? otuz dakika altmış üç derecede veya on beş saniye yetmiş üç derecede. Su kaç derece?
Hocam bende görüntü bulanık şu an.
Öyle mi?
Bende bulanık hocam.
Ee, göremiyor musun kitabı?
Hocam zor okunuyor.
Biraz daha büyütsem, biraz daha büyütsem, e, şöyle. Şu anda nasıl okuyabiliyor musun?
Yok hocam, e, görüntü bulanık. Yakınlıkla şey değil. Görüntü bulanık şu an.
Yani yazıyı okuyabiliyor musun, şuradaki yazıyı?
Yok hocam, çok net değil.
Ee, e, diğer arkadaşların görüntüleri net mi? Ee, Sedef senin görüntün net mi?
Evet hocam, benimkisinde net görüntü.
Melis seninki? Melis görüntün net mi senin?
Hocam benim de arada bloklaşıyor da şu an net.
Muhammed sen neyden giriyorsun? Ee, bilgisayardan mı tabletten mi giriyorsun?
Hocam bilgisayar. Az önceki derste girmiştim, bulanık değildi.
Ee, ha, peki e, kabloyla mı bağlanıyorsun, kablosuz mu modeme?
Hocam laptopla bağlandım.
Tamam, laptopla e,
Yani kablo.
yok, şeye modeme e, modemle bilgisayarın arasında e, kablo var mı yok mu?
Ha hocam görüntü netleşti şu an.
Tamam. Ee, bu e, bir en kısa zamanda bir kablo al, oldu mu? Bak bu kablo çok etki yapıyor.
Hocam kablo var ama hocam kablo var ama odamla odama taşıdığım için bilgisayarı başka bir şey kullanıyorum internet için. Hocam sesiniz gelmiyor. Mikrofonunuz kapalı.
Ee, bu bu kablo, gösterdiğim kablo e, bilgisayarcıda satılıyor. Metresi üç lira. Yani istediğin odaya uzatabilirsin. İstediğin evin her tarafına uzatabilirsin. Modemden bilgisayara e, interneti kabloyla vereceksin. O zaman
Geliyor.
o zaman çok artıyor. E, internetin gücü çok artıyor.
Bizim evde de var hocam ama salonda bizim odaya kadar şey olur hocam, biraz zorlanır. Onun için başka.
Tamam, en kısa zamanda bir e, kablo al, oldu mu? Yani e, benim de mesela on beş metre kablo aldım. Evimin bir ucundan diğer ucuna taşıdım. Kolaylıkla kabloyu çekebiliyorsun. Halının da altına koyuyorsun. Hiç kimsenin ayağı takılmıyor. Rahatlıkla e, interneti alabiliyorsun. Oldu mu? Metresi üç lira. Fazla pahalı bir şey değil.
Tamam hocam.
E, evet, devam ediyoruz. E, süt neymiş arkadaşlar? otuz dakika. altmış üç derecede, bunlar çok önemli bilgiler ama ezberlemenize gerek yok. Sadece öğrenin yeterli. Ezberlemenize falan gerek yok. Ezberleme e, diye bir şey şu ana kadar söylemedim zaten. Şunu ezberleyin demedim zaten. Anlamanız yeterli. Günümüzde U H T, yani çok yüksek ısıda arındırma yöntemi ile sütün buzdolabı dışında da saklanma imkanı sağlanmıştır. U H T pastörizasyon yönteminde sıcaklık iki saniyeliğine yaklaşık yüz kırk bir dereceye çıkar ve sütteki tüm bakteriler öldürülür. Bu yöntem ile süt uzun ömürlü hale gelmesine rağmen sütün tadı taze sütten e, farklı olur. O kadar. Anladınız mı? Evet, devam ediyoruz. Şu olayı da size bir anlatayım. Mühendisler çalışmalarında tasarım döngü basamaklarını kullanır. Yani bu şekilde başarının artırılması mümkün. Bu basamaklar sırasıyla aşağıdaki sırada gösterilmiştir. Bunu da size anlatalım. Mesela ne yapacağız? Şu olayı biraz küçültelim. Bir sayfaya sığsın.
Bakın şimdi burada mesela bir mühendis ne yapacak? Diyelim ki bir e, elektrikli bisiklet üretmeye karar verdi. Bunu yapmak istiyor. Ne yapıyor o zaman? Ee, arkadaşlar burada ne yapıyor? Sorunu araştırıyor. Diyor ki e, bir bisiklet üretmek istiyorum. E, insanların bisiklete ihtiyacı var. Ucuz olsun. Efendim e, ulaşım da hava kirlenmesin. E, böyle bir niyeti var. E, insanlar da gideceği yere rahatlıkla ulaşsın. Bunu hayal ediyor ve tasarım yapıyor. Bir öneri geliştiriyor. Sonra planlıyor. Tasarım yapıyor. E, sonra ürünü oluşturuyor ve test ediyor. Bu ürünü oluşturdu, üretti. Test ediyor. E, sağlam mıdır, çürük müdür? Şöyle bir kullanalım bakalım birkaç gün. E, acaba sattığımız zaman sonra hemen e, ya bu bisiklet düzgün çalışmıyor dediler, geri getirdiler. O zaman başarılı bir üretim olmadı. Değil mi? E, ürettiğimiz işi ne yapmamız lazım? Test etmemiz gerekiyor. E, mesela şu anda korona aşısı üretildi ama test ediliyor, değil mi? Önce az bir grupta test edildi. Daha sonra daha çok sayıda e, insanlar test edildi. Daha sonra on binlerce insanda test edildi. Artık başarılı olan e, bazıları ne yapıldı? Artık bütün dünyada kullanıma açıldı. Aynı e, başarıyı korona aşısında da görüyoruz. Aynı basamakları, e, mühendislik uygulamalarını değerlendirme, geliştirme ve değişiklik. Ha, sonra ne yapılıyor? Değerlendiriliyor. Hadi bakalım ne oldu şimdi? Mesela korona e, Pfizer'ın aşısı şu anda İngiltere'de ve Amerika'da e, yapılmaya başlandı. E, bunlardan e, Çin aşısı Brezilya'da e, yapılmaya başlandı. Ama orada bir tane insan öldü. E, sonra e, anlaşıldı ki bu ölüm aşıyla alakalı değil. Ha, o zaman aşının üretimine devam edelim. Değil mi? O zaman o ölümün e, doğal bir ölüm olduğu, bu aşıyla hiçbir ilgisi olmadığı anlaşıldı. Yani bunları ne yapıyoruz? Değerlendiriyoruz bu bilgileri ve geliştiriyoruz. Diyoruz ki acaba bu e, altmış beş yaş ve üstü insanlarda nasıl bir etki yapar? Çocuklarda nasıl bir etki yapar? Bunları ne yapıyor? Geliştiriyor ve gerekli değişiklikleri yapıyor. Sonra ne yapıyor? Bu e, elde ettiği bilgileri televizyonlarda, gazetelerde, kitaplarda tanıtıyor. Oldu mu? Yani bir bisiklet ya da bir korona aşısı üzerinden anlatmış olduk. Bütün yaptığımız işleri de ne yapmamız lazım? Bu şekilde bir basamakla yaparsak daha rahat olur. Tabii ki burada bu konunun uzmanlarıyla konuşmak var değil mi? Bakın burada geliştirme var. Geliştirmeyi kimle yapabilirsin? Bu konuyu bilen insanlarla yapabilirsin. Bilen uzman insanlarla yapabilirsin. Rastgele e, sokaktaki insana sorarak yapamazsın.
Evet, e, geçiyoruz buraları. Buraları e, diğer kitabımızdan yapacağız. Soruların çözümlerini. Evet, bu soruların e, kitabın sonunda cevapları var ama e, diğer kitabımızdan yapsak e, daha güzel olur. Şimdi diğer kitabımıza geçelim ve oradan devam edelim. Evet, bu kitabı size atmıştım. Bu kitap e, olmayan var mı? Bir daha atayım mı?
Evet hocam, bir daha atar mısınız?
Hocam bir daha atabi bir daha atabilir misiniz hocam? Çünkü e, grupta baktım bulamadım.
Tamam. Tamam, bir tekrar atıyorum. Tekrar atıyorum. Şifresi de şu. Şifresini de attım. Evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, buradan e, bu konuyu da buradan da yapalım. D N A ve genetik kod konusunu buradan da e, bir özet yapalım. Evet, şöyle bu sayfaya yapın bakalım. Bakalım şöyle büyüteyim ben bunu. Bu sayfadan anlatılmasını istediğiniz şeyler varsa şöyle herkes bir göz atsın buraya. Nasıl Muhammed, görebiliyor musun Esat? Sayfayı net görebiliyor musun?
Hocam net değil de ben kitaptan bakacaktım attığınız yerden. O kitap daha gelmedi bana WhatsApp'tan.
E, iniyor şu anda, iniyor şu anda. Şu anda iniyor.
Hocam.
Evet, e, nasıl ekran görüntüsü çocuklar, iyi mi? Melis, görüntü güzel mi? Geliyor mu sesim?
Sedef sesim geliyor mu?
Evet hocam, geliyor sesiniz.
Tamam. Esat sesim geliyor mu?
Geliyor hocam.
Melis geliyor mu sesim?
Ha, evet hocam şimdi geldi. Üstteki ses yerini kapatmışım da yanlışlıkla.
Tamam. Ee, şimdi arkadaşlar burada e, şu konu anlatımı var bakın burada bu kitapta. Şu konu anlatımını bakın şimdi ne yapıyorum? Sizin gözünüzün önünde açıyorum. Telefonuma e, telefonuma e, Okyanus Yayınları'nın e, uygulamasını indirdim. Onu okutuyorum bak. Açıyorum. Kare kod oku var bakın. Herkes indirsin kitabın e, telefonuna bunu. Telefona, tablete inebilir. Şimdi okutuyorum. Okuttum. Açılıyor. Ve açıldı. Bakın buradan konuyu bana anlatıyor.
D N A ve bilmemiz gereken dört tane yapıdan bahsedeceğiz. Bunlardan birincisi kromozom, ikincisi D N A, üçüncüsü gen ve dördüncüsü nükleotit. Öncelikli olarak kromozoma baktığımız zaman D N A'nın kısalıp kalınlaşmasıyla oluşan
Evet, görüyorsun değil mi?
sahip olan yapı olarak.
Herkes buradan da izlesin. Aynı zamanda bunu nereden izleyebilirsiniz? Şuradaki e, herkes kodu yazsın. Şu e, kare koddaki şunu yazsın. E, sıfır sıfır B D sıfır beş F A. Bir daha söyleyeyim. sıfır sıfır B D sıfır beş F A. Şimdi bunu bakın ne yapıyorum. Bunu şuraya geliyorum. Bunu şuraya geliyorum. Bunu şuraya geliyorum. Akıllı öğretim yazıyorum. Akıllı öğretim koma girdim bakın. Buradaki şuraya yazıyorum bu numarayı. Neydi?
Hocam
Okuyun. Ee, okuyun bana o kodu.
e, hocam sıfır sıfır
Evet.
B D
B D
sıfır beş
sıfır beş
F A.
F A. Büyük küçük harf, harf fark etmez. Şu mercek işaretine basabilirim ya da enter yapabilirim, fark etmez. Bakın açılıyor.
Yönet diyeceğim buradan. Şuradan şunu açmamı istedi benden. Tekrar dönüyorum. İzin ver diyorum.
D N A ve genetik kod konusunda genetik olarak bilmemiz gereken dört tane yapıdan bahsedeceğiz.
Hocam ders ne zaman bitecek?
Bunlardan birincisi kromozom, ikincisi D N A, üçüncüsü gen ve dördüncüsü nükleotittir.
Evet, gördünüz değil mi arkadaşlar? Ee, dersimiz e, kırk dakika sonra bitecek. Yani derslerimiz kırk dakika, teneffüslerimiz on dakika. Evet, e, bunu gördünüz değil mi arkadaşlar? Buradan e, bunu devam edebilirsiniz siz. Buradan izleyebilirsiniz. E,
Öncelikli olarak kromozoma baktığımız zaman D N A'nın kısalıp kalınlaşmasıyla oluşan ve protein kılıfa sahip olan yapı olarak söyleyebiliriz.
büyütme küçültme yapabilirsiniz. Bakın ikinci sayfası var.
Kalıtım konusuyla ilgili bilmemiz gereken sekiz önemli.
Üçüncü sayfası var.
Bu ünitenin gelelim üçüncü bölümüne.
Burayı büyütebilirsiniz bu şekilde.
Burada bilmemiz gereken bazı bilgiler var.
Hocam bilmiyorum.
Bunlardan birincisi mutasyon. Nedir mutasyon? Canlının D
Anladık değil mi arkadaşlar? Ben dönüyorum konuya. Buradan konu özetini de izlersiniz. Ee, bu şekilde. Ee, aynı e, şekilde yapabileceğiniz bir yer daha var. Onu da size e, söyleyeyim. E, konu anlatımını alabileceğiniz bir tane de e, V I P çözüm uygulaması var telefonda. Bunu da ben size fotoğrafını atayım bunların. Dersten sonra atacağım. Buradan e, bakın açıyorum e, bununla ilgili tarafını. Bakın konusunu anlatıyor bize.
Evet, şimdi arkadaşlar enerji dönüşümleri. Şu anda enerji dönüşümü canlılar gözüyle bakmak.
Bunu size e, şu anda bağlantısını da atıyorum ben WhatsApp grubuna.
Geldi mi? Burada konu anlatımı burada da var. Ee, aynı şekilde bunun bilgisayarda da e, büyütülmüş şekli var. Yani cep telefonundan da izleyebilirsiniz, tabletten. Bilgisayardan da izleyebilirsiniz. Bunun konu anlatımları var. Bu da güzel. Yani konuda bir eksiğiniz varsa bu şekilde tamamlamanız mümkün. İyi olur. Yani bunlardan en az birini, hatta ikisini de izleyin. Bu türlü şeylerde fayda var. Yani bir güzel bir bilgiyi iki kaynaktan ya da üç kaynaktan taramak her zaman çok faydalıdır. Mümkün olduğu kadar, zaman olduğu kadar daha güzel olur. Evet, şimdi konumuza devam edelim. Evet, Esat, görüntü güzel mi şu anda?
Evet hocam.
Tamam. Sen kabloyu da aldın mı bir problem kalmayacak. Ee, evet, şimdi burada e, bu konuları buradan bir daha e, gözünüzden geçireyim. Anlatalım dediğiniz yeri anlatacağım. Yoksa e, geçeceğim bunları. Evet, kromozom üzerinde duralım mı? D N A, gen, nükleotit. Ben anlamadım, bir daha anlatalım ya da eksik kaldı diyorsanız anlatacağım. Yoksa tek tek üzerinde durmayacağım bunların. Bunlardan eksiğiniz var mı? Sedef var mı bunlardan e, anlamadığın?
Benim yok hocam.
Melis, senin var mı?
Hocam aslında iki, üç, dördü anladım da biri unuttum gibi geliyor. Bir okuyayım bir daha onu söyleyeceğim size.
Bak burada e, kromozom, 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 D N A'nın şu D N A ve genetik kod, e, D N A'nın kısalıp kalınlaşması ile oluşan ve protein kılıfa sahip olan bir yapıdır kromozom.
Tamam hocam, anladım şimdi. Hatırladım yani hatırlatınca siz.
Geçiyoruz. D N A'nın özellikleri. D N A'nın e, eşlenmesi. Burada e, anlatılmasını istediğiniz bir şey var mı? Olan varsa hemen söylesin.
Hayır hocam, benim bunda yok.
Şu nokta atışı bilgileri beraberce değerlendirelim. Canlıların e, nükleotit sayıları ve nükleotit dizilimleri farklı olabilir ancak nükleotit çeşitleri aynıdır.
D N A işlenmesi sonucu tek bir zincirde gerçekleşen hatalar onarılabilirken iki zincirde karşılıklı nükleotit eksikliği hatası varsa onarılamaz. Yani şu diyelim ki şu nükleotit şurada eksik. Bu ikisi de eksikse bunu tamir etmek şu anda mümkün değil. Ama bir tanesi eksikse ne yapıyoruz? Tamir edebiliyoruz. Evet, devam edelim buradan. Kalıtım, karakter, alelgen, fenotip, genotip, baskın gen, çekinik gen, homozigot, saf döl, heterozigot, melez döl. Bunlardan e, hatırlamadığınız var mı? Geçelim mi bu sayfayı? Var mı hatırlamadığınız?
Hocam saf dölle melez dölü anlatabilir misiniz?
Tamam, anlatalım Sedef. Saf döl dediğimiz neydi? Yani homozigot. Homo zaten tek tip demek. Hetero çok tip demek. Yani e, homo Hasan dediğim zaman saf Hasan demiş olurum. Saf da zaten ne demek? Temiz demek. Yani farklı anlamlarda e, kullanımları olabilir. E, e, saf Ali demek e, ne demek? Homo Ali anlamına geliyor. Aynı şey. Yani tek tip anlamına geliyor. Mesela biz bunu nasıl kullanıyoruz? Mesela e, süt alıyorsun. Süt homojen bir yapıya sahip, değil mi? Ama içine üç beş tane nohut fasulye atarsan ne olur? O zaman farklı bir görünüm olur. Hetero, e, heterojen bir yapıda olur. Yani tek görünümde olana homojen diyoruz. İçinde farklı maddeler görünüş olarak varsa ona heterojen diyoruz. Burada da aynı mantıkta, yani homo kelimesi, heterojen, hetero kelimesi e, genel bir kelime. Yani saf anlamında kullanılıyor homo. Yani içinde başka bir madde yok anlamında. Dişi ve erkek atadan gelen alellerin aynı olma durumudur. Yani ikisi de A A ise, büyük A A ise, ikisi de küçük A A ise buna ne diyoruz? Aynı diyoruz. Aynı olduğu için homo diyoruz. Ama e, birinden gelen, anadan gelen büyük A, babadan gelen küçük A ise o zaman iki çeşit oldu. Yani birden fazla çeşit oldu. Buna hetero diyoruz. Buna dolayısıyla zigot ne demekti? Döl demekti. Melez, yani tek tip olmayan, melez o demek anlamına da geliyor. Melez döl ile heterozigot aynı. Zigot döl demek, hetero da birden fazla olması anlamına geliyor. Dişi ve erkek e, anne ve babadan gelen alellerin farklı olma durumuna ne diyoruz? Heterozigot diyoruz ya da melez döl diyoruz Türkçesi. Oldu mu?
Anladın mı Sedef? Var mı bir pürüz?
Hayır hocam, anladım, teşekkürler.
Buradaki video anlatımını ve e, V I P'teki anlatımı da izlediniz mi? Süper olur. Oldu mu? Konu anlamak çok önemlidir. Konu anlamadan soru çözmeye kalkarsak o zaman sıkıntı yaşarız.
Tamam.
Hocam bu ders on bir kaçta bitecek? on bir otuzda Türkçe dersi varmış da. <clears throat>
Evet, dersimiz e, bitti şu anda. E, dersimiz şu anda bitti. Evet, hadi bakalım. Hoşça kalın, görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz hocam.